Merhabalar, bugün sizlerle simetri oyunu oynayacağız. Oyunumuzda gördüğünüz gibi sol taraftaki şeklin simetri halini yapmaya çalışacağız sağ tarafa. Simetri bir şeklin yüz seksen derecelik açısı demek. Şimdi başlayalım hemen oyunumuza. En üstten başlayalım şuradan. Burayı siyah olacak. Burada bakın sağ tarafta, burada sol tarafta olması gerekiyor. Bu şekli bir bütün olarak düşünüyoruz. Onu söyleyeyim. Tek tek karelere değil de şekli bütün olarak düşünüyoruz. Burası. Şimdi şu bölümdeyim. Tam tersi yani gördüğünüz gibi. Şu bölgenin bakın burada sağda, burada o zaman sol kısımda olacak. Burada e, solda, bu kısımda da sağ tarafa ekleyeceğiz. Şimdi bir alta indik. Mesela şekli değiştirelim biraz. Burada bakın daha farklı. Şu şeklin gördüğünüz gibi simetrisini yapmaya çalışacağız. Ama burada dikkat etmemiz gereken husus şu orta bölüm, yani şu ortadaki siyah bölümün simetrisi aynı olur yine. Şimdi başlayalım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın şuradan başladım, şu kısımdan. En üst sağdan. Bu artık sol tarafa geçiyor. Orta bölüm yine aynı kalıyor ve bu kare boş kalıyor. Daha sonra ortadan bakın şu şekilde devam ediyorum. Şu sol taraftaki bölümler de gördüğünüz gibi sağ tarafa geçiyor. Yani simetrisi bu şekilde oluyor. Bu şekli hatta kontrol edelim. Bakın şeklimizin simetri hali bu. Şimdi şunu e, şöyle bir saniye şunu şuradan ayarlayayım. Şu bölgeyi sileyim. Bakın tam simetrisi yüz seksen derece gördüğünüz gibi aynı. Oyunu bir tık daha ileri götürelim. Tabii siz bununla farklı şekiller yapabilirsiniz. Daha farklı kombinasyonlar deneyebilirsiniz. Ben hemen şu şekilde yaptım. Bakın mesela burada renk de var. Yani hepsi sadece siyah değil, renkli olarak da yapabiliriz. Şimdi şu şeklin simetrisini almaya çalışalım. Şimdi ben şekli aynı şekilde, bu şu an aynı ama simetri olarak alacağımız için en alt kısım şu şekilde olması gerekiyor. Şimdi turuncu buradaysa burası turuncu olması lazım. Eğer burası siyahmış, tamam. Buraya sol tarafa geçti. Bakın mor olan kısım buraya geliyor. Hatta şöyle yapalım. Aynı renk olsun. Kırmızı da burası oluyor. Yeşil de bu bölge oluyor. Şimdi kontrol edelim hemen. Simetrik mi oldu olmadı mı? yüz seksen derece şimdi şeklimi çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bunu renkli bir şekilde yaptığınız zaman ve süreyle yaptırmaya kalktığınız zaman daha etkili oluyor ve dikkat geliştiriyor. Bu hani iki boyutlu düşünme diyebiliriz. Tabii bu oyunun daha ötesinde oyunlar da var. Cubits, Katamino gibi. Onlar uzaysal mekan, algı. Onlar tabii daha ileri seviye.
Bu tarz hani kağıt üzerinde oynanacak oyunlar ya da kendi bilgisayarınızda hazırlayabileceğiniz tarzda bir oyun simetri. Hani eğlenceli bir oyun. Dediğim gibi farklı kombinasyonlar deneyebilirsiniz. Renkler, şekiller. Yani e, bunlardan mesela şu şekilde yapıp dört beş tane şık yapıp hangisi bu şeklin simetrisidir tarzı sorular sorabilirsiniz. Ee, kanalıma destek olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.